Bitcoin soranlar vardı. Soruyor musunuz? Bitcoin soran var mı? Bakalım mı Bitcoin'e? Bir tane bakalım Bitcoin. Bitcoin, coin tarafını merak edenler varsa. Peki Bitcoin'e bir göz atalım o zaman. Bir göz atalım. Sonra hisselerden devam ederiz. BTC, SDT. Bakacağım, hisse bakacağım biraz daha. Biraz daha bakacağız. Evet. Arkadaşlar Bitcoin yükseldi. Yükselişini yaptı. Dirence takıldı. Düzeltmesini yaptı. Tekrar yükselişe geçti. Geçer gibi. Değil mi? Şu anda yükselişe geçti gözüküyor. Bir bakalım. Şimdi durum ne? Sıfırdan yeniden bakıyormuş gibi bakalım. Evet, Bitcoin düşmüş arkadaşlar. Desteğini yapmış. Hayırlı olsun. Ben ne gördüm? Bitcoin desteğini yapmış. Ama sanki bir daha aşağı zorlar mı? Bir saniye bir bakalım. Bir bakalım bir saniye. Şu fitili almayalım. Şuraya alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de ben şunu gördüm. Bitcoin'in piyasa aralığını söylüyorum. Şu. Kaç parayla kaç para? 50 lirayla daha önceden söylemiştim. 50-52. Yani hala en kötü yerini görmemiş. Yani dolayısıyla hala düşebilir. Ben önlemlerimi aldım zaten. 50-52'ye düşerse oradan alırım. Yukarıda da arkadaşlar 80'i var. Daha fazla da yapabilir. 100 bine kadar yapabilir. Zaten söylemiştim. 50 bin ile 100 bin bandında. Bir süre buralarda düşüşler, çıkışlar olabilir. 50 bin ile 100 bin bandında arkadaşlar Bitcoin. Bilginiz olsun. Altcoin'ler de zaten yani Bitcoin'i takip ediyor. Bitcoin düştüğü zaman düşüyor, çıktığı zaman çıkıyor. Altcoin'leri de Bitcoin'e göre takip edebilirsiniz. Yalnız Bitcoin şu anda şöyle söyleyeyim. Destekten tepki yapmış. En kötü yerini görmemiş. Haberiniz olsun. Yani tekrar 50 bine düşme ihtimali var. Ben inşallah düşmez de düşme ihtimali var. Yani önlemlerinizi arttırın yani. Önlemleriniz olsun her zaman. Çünkü 50 bine düşmüş olsaydı, 50-51 bine düşmüş olsaydı ya da 52 bine derdim ki tamam daha düşmez. Ama düşmemiş. Burada tepki yapıp tekrar düşürebilirler. Tabii ki de bu piyasa yani düşürmeden buradan da yükseltebilirler ama burada söylemek istediğim şey şu. Önleminiz olsun her zaman. Hani 50 bine düşecekmiş gibi. Onun dışında yükselirse yükselsin. Biraz paranızı ayırın 50 bine yani. Olay bu. Evet. Başka bir şey yok. Yani burada Olayı gördük. Dedik ki 50 bine düşmemiş. Düşme ihtimali var. Ne yapmak lazım? Oranın önlemini almak lazım. Sorgulamamak lazım. Eğer sorgularsan yok düşmez düşmez yaparsan o zaman kumar olmuş olur. Önlem almazsan filan. Ben önlemimi alırım. Ya 50 bini görmediği için 50 bine önlem alırım. Düşerse de o 50 binden bir daha takviye yaparım. Eğer düşmezse çıkar, yükselirse de elimde malım var zaten. Kazanırım yani. Ben biraz para ayıracağım sadece. Evet, olay bu. Başka bir şey yok. Yani borsada arkadaşlar biraz stratejik olmak lazım. Ya kötüyü varsa kötünün de önlemini almanız lazım. Anladınız mı? Başka bir şey yok yani. İnşallah'la, maşallah'la, nazar boncuğuyla olmuyor bu işler arkadaşlar. Evet. Yani burada işlemiyor. Borsada işlemiyor yani. Dua falan yok yani. Borsa duası var mı? Ya da ben mi bilmiyorum. İşlemiyor yani. <laughs> Evet, çok acayip bir yer yani. Dini imanı yok yani borsanın. Piyasaların. Evet, alalım bir hisse. Yükselecek hisse duası. <laughs> Evet, size şimdi bir dua vereceğim. Hisseniz yükselecek o duayı ederseniz diyorlar ya. Her şeyin bir duası var biliyorsunuz. Evet.